O adamlar farklı yazıyor. Mesela diyor ki Mersin konsolosu Adana bölgesine yarım milyona yakın diyor şey geldi. Ermeni geldi. Bunlara diyor bütün zorluklara rağmen tren bileti sağlanarak Halep'e gönderiliyor diyor. Şey diyor ki Jackson diyor ki şu ana kadar diyor Adana işte şeye Halep'e diyor bu tehcir sırasında dört yüz seksen altı bin Ermeni geldi diyor. Birbirini doğruluyorlar. Ama Morgenthau hepsinin katledildiğini söylüyor.
E, bu kaç Ermeninin e, e, katledildiği söyleniyor? Bir buçuk milyon gibi.
O bir buçuk milyon deniyor.
Ama bunun
Zaten zaten o kadar bir nüfus yok.
hı hı.
İkincisi böyle söylenmesine karşılık Birleşmiş Milletler kayıtlarına bakıyorsunuz. Bu Birleşmiş Milletler e, için hazırlanan raporu da İngiltere ve Amerika hazırlamış. Ve bin dokuz yüz yirmi iki Kasım ayı itibariyle sonuçlanmış rapor ve Birleşmiş Milletler'e sunmuşlar. O zaman Cemiyeti Akvam ismi sunulmuş. Bu belge de elimizde var. Hem Fransızca hem İngilizce olmak üzere hazırlanmış. Amerika'ya da bir nüsha gönderilmiş. O icmal olarak göndermiş. Burada şunu söylüyor. Dünyada diyor üç milyon dört bin Ermeni var mevcut diyor. Bütün dünyada. Bunun sekiz yüz on yedi bin sekiz yüz yetmiş üçü Türkiye'den göç etmiş Ermeniler diyor. Bu kadar kesin rakam veriyor. sekiz yüz on yedi bin sekiz yüz yetmiş üç.
Kaç Ermeni vardı o dönemde Osmanlı'da peki?
bir milyon iki yüz doksan dört bin Osmanlı nüfus sayımına göre Ermenilerin sayısı.
Ama sekiz yüz bini zaten göç etmiş.
Şimdi bu başka ülkelere göç edenler. Ayrıca diyor doksan beş bin Ermeni kadın ve çocuk Müslüman olmuştur. Bu yukarıdaki rakama dahil değildir diyor. Aynı raporda. Ayrıca diyor İstanbul'da yüz kırk sekiz bin dokuz yüz doksan sekiz Ermeni Ermeni kimliğiyle yaşıyor diyor İstanbul'da. Bakın soykırım var dedikleri devlette sadece bir şehirde yüz kırk sekiz bin dokuz yüz doksan sekiz Ermeni yaşıyor. Soykırım olsa yani şimdi <clears throat> Almanya'daki so- Yahudi soykırımını bir düşünün, var mı bir tane kalıyor mu? Bugün Ermenistan'da bir tek Türk yaşıyor mu? Yaşamıyor Erivan'da. Şimdi Anadolu'da diyor yüz otuz bir bin yüz yetmiş beş Ermeni Ermeni kimliğiyle yaşıyor diyor. Topladığınızda bir milyon iki yüz bin yapıyor.
Tam olarak denk geliyor diyor.
İşte Türkler mesela sadece Osmanlı ordusu dört yüz iki bin kişi kaybediyor hastalıktan. sekiz yüz bin kişi sivil halk ölüyor hastalıktan. İspanya'da yüz doksan yedi bin kişi İspanyol gribinden ölüyor. Fransa, Hollanda hepsinde aynı ölüm şeyleri var. Birinci Dünya Savaşı'nda. Peki tek Ermeniler mi hasta olmuyor?
Onlar hangi belgelere dayandırıyor bu iddiaları?
Belgeye dayandırmıyorlar ki. Belgeye dayandırsalar zaten tartışabileceğiz. Diyor ki belgelerle izah edilmez bu diyor. Canlı şeyler var diyor. Yaşayanlar var diyor. Canlı yaşayanlar kim? Peki madem öldürüldü, bu kadar insan, bir buçuk milyon insan öldürüldü iddiasındalar. E peki bu rakam nasıl çıkıyor ortaya? Savaşlar bitmiş. Bizde de Kasım yirmi ikiden bahsediyorum. Milli mücadelede bitmiş. dokuz Eylül'de Yunan denize dökülmüş. Bitmiş.
Ee, peki o zaman nasıl oluyor bu kadar nüfus var Anadolu'da, İstanbul'da ve dünyaya yayılmış? Çünkü biz şunları inceledik. Amerika Birleşik Devletleri'nde e, neyle gidersiniz? Ancak gemiyle gidersiniz. Uçak yok o tarihte. O zaman Baltimore, New York limanlarındaki, bir de Pasifik tarafını incelemedik üstelik limanları. Ama Baltimore, New York limanlarını, yani Atlas Okyanusu tarafı dediğimiz taraftaki limanları inceledik. Gemilerin yolcu defterlerini inceledik. Ne kadar Ermeni'nin gittiğini, iki yüz on sekiz bin Ermeni gitmiş. Hepsinin kaydı var. Yani onların kendi, bu artık itiraz edemezsiniz. Gemi yolcu listeleri bunlar. Şimdi dolayısıyla biz bunları da inceledik. Ee, işte Milli, e, Milletler Cemiyeti inceledik. Tümünü bunların haliyle iki yüz on sekiz bin sadece Amerika'ya o tarihte göçmüş. sekiz bin Kanada'ya göç etmişler. Ondan sonra Fransa'ya gidenler, İskenderiye'de, Suriye'de kalanlar ki e, Halep'te de vardılar. Bugün Arap kimliği adı altında Türkiye'ye gelen Suriyelilerin bir kısmı da Ermeni. Soykırım hukukuna baktığınızda kasıtlı olarak yok etmek kastıyla devlet tarafından bir e, işte etnik grup, bir inanç grubu vesaire öldürülürse bunun sayısı önemli değil. Bir buçuk milyon olmasına gerek yok. Beş bin kişi de olsa olur, soykırım olur.
Hı hı.
Ama böyle bir hukuk yok çünkü şöyle bir şey var. bin dokuz yüz on beşte bu Sevk İskan Kanunu çıktıktan Haziran on altısından itibaren sevk başlıyor. bin dokuz yüz on beşin. O tarihten sonra suistimalde bulunan çeşitli eşkıya grupları dahil bin altı yüz yetmiş üç kişi yakalanmış. Ermenilere zulmettikleri, kadınları kaçırdıkları, mallarını gasp ettikleri iddialarıyla bin altı yüz yetmiş üç kişi divanı harbe çıkarılmış. Ve bu adamların mahkemesi Ekim bin dokuz yüz on beşte başlıyor. bin dokuz yüz on altı Mart-Nisan ayında sonuçlanıyor. altmış yedi kişi idama mahkum edilmiş. altmış sekiz kişi kalabent cezasına çarptırılmış. beş yüz yirmi dört kişi de iki, üç, beş yıl hapis cezasına çarptırılmış. Yani bu şu demektir. Bir devlet işte sevk etme hakkı var.
Evet.
Tehlikeli gördü uluslararası hukuka göre. Bu sevk sırasında işlenen suçları o kendi yine o devlet mahkemeye çıkarıp cezalandırıyor. Artık soykırım diyemezsiniz ona.
Bazı maddeler var herhalde soykırım olması için, değil mi?
Tabii o, o, o maddelere uymuyor artık, bitiyor. <clears throat> Zaten mahkeme edip cezalandırıyor suçluları devlet. Yani devlet eliyle bir öldürme söz konusu değil. Öldürülmüş mü öldürülmüş. İşte bu eşkıya grupları tarafından ne kadar? yedi sekiz bin civarında bir e, kayıp var. Bu da soykırım olur devlet eliyle yapılmış olsa. Ama devlet eliyle değil. Bütün yabancı bakın. Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya, Avusturya, Rusya, İran ve Cenevre Milletler Cemiyeti Arşivi, Osmanlı arşivi dışında. Bakın sekiz arşivden bahsettim devletten. Bu devletlerin tüm arşivlerini taradık biz tarih kurumu olarak. Ve yüz binden, yüz bin sayfadan fazla belge getirdik. Kopya getirdik.
Ve bunların hepsini inceledik. Bir tek çağrıştıracak belge söz konusu değil. Onun için diyoruz ki buyurun Tarihçiler Komisyonu kuralım. Ne istiyorsanız beraber yapalım. Bütün ülkeler katılabilir. Ama bütün arşivler açılsın. Ermeni arşivleri de açılsın. Ne diyorlardı? İşte Osmanlı arşivleri kapalı. Açılması lazım. E açtık arşivlerimizi, buyurun. Ha, Osmanlı arşivi taraftır, onun için inanmıyoruz. Niye açın diyordunuz o zaman? Peki ben de şimdi diyorum ki Ermeni arşivlerini açın. Çünkü ben Rusya'dan Taşnak arşivlerini üç bin dolar karşılığında satın aldım. Orada yazıyor her şey. Ermeniler de Boston'daki Taşnak arşivlerini açsınlar. Onu açmalar için yirmi milyon dolar teklif ettim. Tarih kurumundayken. Açın hadi dedim. Tam bununla ilgili görüşmeler yaptık. Eylül ayında diaspora gelip bizimle bu konuyu konuşacaktı. Beni görevden aldı hükümet o zaman. Şimdi bu açılardan baktığınızda gerçekten bunun çözümlenmesi isteniyor mu istenmiyor mu orada şüpheye düşüyorsunuz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Ermeni Patrikhanesi'ne geçen sene de bu sene de taziye mektubu gönderdi. Peki kardeşim, ona taziye mektubu gönderirken burada Ermeni çetelerinin katlettiği beş yüz on sekiz bin yüz üç kişi var. Onlara niye taziyede bulunmuyorsunuz? Niye tek taraflı bakıyorsunuz?